Günün öne çıkanı.
Cenaze töreni. Geçen hafta hayatını kaybeden İngiltere Kraliçesi ikinci Elizabeth'in cenaze töreni programına ilişkin detaylar belli oldu. Politico'da yer alan habere göre on dokuz Eylül'de Westminster Abbey'de düzenlenecek olan törene katılmak üzere başkent Londra'ya gelecek olan yabancı devlet başkanları ve eşlerinden özel jetlerle değil, ticari uçuşlarla gelmeleri talep edildi. Bununla beraber liderlerin helikopterle seyahat etmelerine de yasak getirildi. Haberde yabancı büyükelçilerden birinin WhatsApp mesajına da yer verilerek Amerikan Başkanı Joe Biden'ı otobüste hayal edebiliyor musunuz sözleri aktarıldı. Ayrıca liderlerin törene makam araçlarıyla gitmelerine engel olunduğu Londra'daki bir noktadan toplu taşıma araçlarıyla alana götürülecekleri belirtildi. Kral üçüncü Charles, cenaze töreninden önceki akşam Buckingham Sarayı'nda tüm liderlerle bir resepsiyona ev sahipliği yapacak.